Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda 10. sınıf 1. ünite içinde olan kimyasal tepkime türleri ve kimyasal hesaplamalar kısmını inceleyeceğiz. Aynı zamanda TYT konusudur. Bu videonun içinde sadece kimyasal tepkime türleri olacak. Daha önce de verdiğimiz gibi kimyasal tepkimelerde korunan ve korunmayan özellikler var. Kimyasal tepkimelerde kütle daima korunacak. Atom sayısı korunacak. Atom cinsi korunur. Yani atom sayısı korunur cümlesi şu. Girende 5 tane atom varsa üründe de 5 tane olacak. Atom cinsi korunur. Girende karbon girmişse üründe de karbon olmak zorunda. Toplam yük korunur ve toplam temel tanecik sayısı. Yani proton, nötron, elektron. Bunlar korunur. Ancak tepkimelerde hacim ve molekül sayısı korunmayabilir. Girende 2 hacim gaz varken üründe 1 hacime düşebilir. Ya da girende 2 mol molekül varken üründe 3 mol molekül olabilir. Korunduğu durumlar da var. Kimyasal değişim anında gaz çıkışı gözlenebilir. Yani iki maddeyi karıştırdığınız zaman bir gaz çıkışı oluyorsa kesinlikle orada kimyasal bir değişim vardır. Renk değişimi gözlenebilir. Yine iki maddeyi karıştırıyorsunuz, renk değişimi oluyorsa kesinlikle kimyasal bir değişimden bahsederiz. Ani sıcaklık değişimi ve çökelti oluşumu. Eğer iki maddeyi karıştırıyorsunuz, bunlardan herhangi birini gözlemliyorsanız olayda kesinlikle kimyasal bir durum söz konusudur. Denklem denkleştirme. Basit denklemler denkleştirilirken arkadaşlar önce metalleri, sonra ametalleri denkleştiriniz. Sonra hidrojen, en son oksijeni denkleştirin. Diğer bir ifadeyle girenlere bakın. Hidrojen ve oksijeni ayırarak diğer atomları eşitleyin. Metal ametal sıralaması tercih ettiğimiz bir yöntemdir. Ametal metal sırası da yapabilirsiniz. Onlar bittikten sonra, denkleştirme işlemi bittikten sonra hidrojen, en son oksijen. Bu basit denklemlerinizi %90, %95 oranında denkleştirecektir. Tabi bunu yaparken bazı kavramlarda dikkat etmeniz gerekecek. Örneğin H2 gibi, O2 gibi, N2 gibi, P4 gibi, S8 gibi moleküler elementlerin katsayısı 1 bölü 2, 3 bölü 2, 5 bölü 2 olabilir. Bunların dışındaki hiçbir elementin ve bileşiğin katsayısı kesirde olamaz. Çünkü yarım bir atomdan bahsetme şansımız yok. Bu iki kurala dikkat ederseniz eğer, ilk örneğimiz NH3 oksijene tepkimeye girmiş, N2 artı H2 oluşmuş. Girenlere baktım. Hidrojen ve oksijen dışında azot var. Bir tane azot girende var, iki tane azot üründe. Hemen tepkimedeki bileşiğin katsayısına 2 getirdim. Şimdi sıra hidrojende. 2 çarpı 3 6 tane hidrojen var girende. Üründe de 6 olması için buraya 3 yazdım. En son oksijen. Üründe 3 oksijen, girende ise 2 olduğu için bunun katsayısı 3 bölü 2 olabilir. Yanındaki örnekte ise CH4 oksijenle tepkimeye girmiş, karbondioksit ve su oluşmuş. Hidrojen oksijen dışındaki atomlarla başlıyorum. Önce karbon, bir tane bir tane. Şimdi hidrojen 4 tane, buraya 2 yazarsam 4 oldu. Oksijen 2 burada. 2 de buradan geldi 4. 4 olması için buraya 2 yazdım. 4 oldu. Geldim bir başka örneğin. Kalsiyum oksit fosforik asite tepkimeye girmiş. Kalsiyum fosfat su oluşturmuş. Girenlerde hidrojen ve oksijen dışında kalsiyum var bir tane. Burada 3 tane. Hemen buraya 3 yazdım. Bileşiğin başına yazıyorsunuz arkadaşlar. Araya falan yazmak yok. Sıra fosfora geldi. Bir tane. Burada iki tane fosfor olduğu için hemen bileşiğin katsayısı 2 oldu. Şimdi hidrojen. 2 çarpı 3 6. 6 oldu. Oksijeni denkleştirmek için şu parantezin içindeki 4 tane oksijen bir de parantezin dışından gelecek 8. 3 de burada var. 11. Yine bakın 4 tane oksijen 2 çarpı 4 8. 3 de burada var. 11. Denklemde oksijenler denktir. En alttaki bu denklemde bilinmeyen sorulmuş. Bu tip sorularda denklem bize denk verilmek zorunda. Girendeki atomları tek tek sayarsınız. Üründeki atomları tek tek sayarsınız. Olmayanları X'in yapısına yazarsınız. Girende 2 tane sodyum girmiş. Üründe sodyum gözükmüyor. Katsayı 2 olduğu için Na yazacağım. Çünkü 2 çarpı Na, Na2 gibi düşünebilirsiniz. Karbon bir tane girmiş, bir tane çıkmış. O zaman X'in yapısında karbon yok. Hidrojen 2 tane girmiş, 2 tane çıkmış. Hidrojen de yok. Klor 2 tane girmiş. Klor gözükmüyor. Katsayı 2 olduğu için Cl. Oksijen 3 tane girmiş. 2 burada, 1 de burada 3. O zaman bileşiğin formülü NaCl olur. Benzer bir soru. Bakır nitrik asite tepkimeye girmiş. Bakır 2 nitrat oluşmuş. 2x artı H2O. X'in katsayısının yine 2 olduğuna dikkat ediniz. Girende 3 tane bakır var. 3 bakır çıkmış. X'in yapısında bakır yok. 8 hidrojen girmiş. 4 çarpı 2 8 hidrojen çıkmış. 8 tane azot girmiş. Azot burada var. 3 çarpı 2 6 burada. 2 tanesi kayıp. O zaman N yazacağız. Oksijen 8 çarpı 3 24. 3 çarpı 3 çarpı 2. 18 burada. 4 de burada. 22. 2 tane kayıp, o zaman NO. Azot monoksit. Şimdi geldik tepkime türlerine. Arkadaşlar, tepkime türlerini anlatırken tepkimedeki maddelerin fiziksel hallerine göre ve enerji değişimine göre, homojen tepkime, heterojen tepkime fiziksel haline göre, enerji değişimine göre endotermik, egzotermik. Kısa kısa geçersek eğer, homojen tepkime, tepkimedeki maddelerin hepsi aynı fiziksel haldedir. Yani H2 gazı Cl2 gazıyla tepkimeye girer, HCl gazı oluşur. Burada girenlerin tamamı ve ürünler hepsi gaz. Aynı fiziksel halde ise bu bizim için bir homojen tepkime örneğidir. En az biri farklı fiziksel halde ise heterojen tepkimeden bahsediyoruz. H2 gazı brom sıvısıyla Br2 sıvıyla tepkimeye girerse 2HBr gazı oluşuyor. Girenlere bakarsanız birisi gaz, biri sıvı, ürün gaz. En az biri farklı fiziksel halde ise heterojendir. Endotermik, ısı alan. Tepkime anında dışarıdan ısı alacak. Potasyum klorat katısını ısıttığınız zaman parçalarsınız potasyum klorür katısına ve oksijen gazına dönüşür. Bu bizim için bir endotermik tepkimedir. Egzo, ısı veren. Egzozdan aklınıza gelebilir. Isı veren. Bu sefer ısı ürünlerdedir. Karbon oksijenle yanar. Karbondioksit oluşur. Artı ısı açığa çıkar. Analiz etmek. Analiz etmek ayrıştırmak demektir. Büyük parçalardan küçük parçalar elde edersiniz. Endotermik tepkimeye verdiğim örneğin aynısını analize de verebilirim. Çünkü potasyum klorat büyük bir yapı, ısıtıldığı zaman potasyum klorür ve oksijene dönüşür. Büyükten küçük elde ediyorsunuz. Eğer küçükten büyük elde ediyorsanız sentez diyorsunuz. Yani birleştirmedir. Küçük moleküllerden büyük molekül elde etmedir. Fotosentez olayı buna örnek verilebilir. Karbon oksijenle yakılır. Karbondioksit oluşur. Bu da bir sentez tepkimesidir. Bir diğer tepkimemiz yanma tepkimeleri. Yanma. Maddenin O2 ile yani oksijen ile tepkimeye girmesidir. Arkadaşlar, girenlerde saf oksijen istiyoruz. O yüzden H2 artı 1 bölü 2 O2 H2O artı ısı. Girenlerde saf oksijen var mı? Var. O yüzden yanmadır bu. Yine magnezyum oksijene tepkimeye girmiş, magnezyum oksit oluşturmuş. Yine girenlerde saf oksijen var. Bu da yanmadır. Üçüncü tepkimemde ise girenlerde saf oksijen yok. Üründe var. O bizi ilgilendirmiyor. O yüzden bu yanma değil.
Benzer bir şekilde azot monoksit karbondioksitle tepkimeye girse, karbon monoksit azot dioksit oluşturursa girenlere bakıyorsunuz. Yine saf oksijen olmadığı için yanma değil. Yanma için bir, yanıcı maddeye ihtiyacınız var. Karbon yanar, hidrojen yanar, metan gazı yanar, demir paslanır, gümüş kararır. Yani yanıcı madde çok alternatif. Yakıcı maddeye ihtiyacınız var. Nedir yakıcı madde derseniz eğer? Oksijen. Alternatifi yok. Ve tutuşma sıcaklığına ihtiyacınız var. Tepkimenin başlaması için gerekli minimum enerji. 11. sınıfta biz buna eşik enerjisi diyeceğiz. Yani evinizdeki ocakta yanıcı madde var. Havada yakıcı madde var ama tepkimenin başlaması için bir kıvılcıma ihtiyacınız var. O da tutuşma sıcaklığı olur. İki tür yanmamız var bizim. Yavaş yanma, hızlı yanma. Diğer bir ifadeyle alevli ve alevsiz yanma. Kömürün yanması alevli. Yani hızlı. Demirin paslanması alevsiz. Yani yavaş yanmadır. Tepkimelerde girenlere bakarak hangi ürünün oluşacağını ya da hangi ürünün oluşamayacağını sorgularız. Karbon oksijenle yanarsa karbondioksit oluşmasını bekleriz, artı ısı. Metan oksijenle yanarsa karbondan dolayı karbondioksit, hidrojenden dolayı da su oluşmasını bekleriz, artı ısı. Karbondisülfür yanarsa oluşacak ürünlerden ziyade hangi ürün oluşmaz şeklinde sorular sorarız. Mesela karbondisülfür yanarsa su oluşamaz. Çünkü girenlerde hidrojen atomu yok. Karbondan dolayı karbondioksit, kükürtten dolayı kükürt dioksit oluşur, artı ısı. H2S yanarsa eğer su ve SO2 oluşmasını bekleriz. Vermiş olduğum 4 yanma tepkimesinde de ısı ürünlerdedir. Yani 4'ü de egzotermiktir. Peki tüm yanmalar egzotermik diyebilir miyiz? Bu soruda çok sık gelecek karşımıza. Azotun yanması hariç tüm yanmalar egzotermiktir. Azot endotermik yanacak. Azotun inert yapısından dolayı azot azot arası üçlü bağ çok sağlamdır ve ona inert yani tepkimeye girmeme isteği kazandırır. Oksijenle tepkimeye girerken bile bizden enerji ister. O yüzden endotermik bir yanmadır. Şimdi arkadaşlar 10. sınıf müfredatında yanma ile ilgili temel bu bilgilere ihtiyacımız var. Şimdi anlatacağım bilgiler biraz daha TYT'ye yönelik bilgiler. Yani 11-12 kültüründe içerecek bilgiler. O yüzden diyeceğiz ki bir element maksimum yükseltgenme basamağına ulaşıncaya kadar yanar.
Oksijenle tepkimeye girer yani. Evet, bir element maksimum yükseltgeme basamağına ulaşıncaya kadar oksijenle tepkimeye girecek arkadaşlar. Karbon 4A grubundaysa eğer maksimum artı 4, minimum eksi 4. Şunu unutmayınız. Bir element maksimum ve minimum yükseltgeme basamaklarının dışına çıkamaz. Daha doğrusu bileşik yapamaz. Azot örneğin 5A grubu bileşiklerinde ya en fazla artı 5, en az eksi 3 olur. Kükürt 6A grubunda en fazla artı 6, en az eksi 2 olur. Burada gördüğünüz karbonun maksimum yükseltgeme basamağı, azotun ve kükürdün maksimum yükseltgeme basamağı bu. Bunların dışına çıkamıyor. Buraya ulaştığı zaman da madde artık oksijene tepkimeye girmiyor. Karbon, karbon monoksit, karbondioksit, diazot monoksit, diazot pentaoksit, azot, kükürt trioksit, kükürt dioksit ve kükürt. Bunlara bakalım. Karbon, elementlerin elementer halde yükseltgeme basamağı 0. Artı 4'e ulaşmadığı için yanar. Oksijen eksi 2, karbon artı 2 yine artı 4'e ulaşmadığı için yanar. Oksijen eksi 2, 2 tane oksijenim var. 2 çarpı eksi 2 eksi 4. Toplamın 0 olması için buranın artı 4 olması lazım. Karbondioksit yanmaz. Diazot monoksit. Oksijen eksi 2, toplamın 0 olması için azota artı 1 yazmam lazım. Artı 5'e ulaşınca yanmayacaktı, o yüzden yanar. Oksijen eksi 2, 5 çarpı eksi 2 eksi 10, artı 5 yanmaz. Ve elementer halde yükü 0 yanar. Kükürt trioksit. Oksijen eksi 2 artı 6 yanmaz. Kükürt dioksit eksi 2, x çarpı eksi 2 eksi 4 artı 4 yanar ve elementer halde 0. Bu da yanar arkadaşlar. Yanmayan bir maddeyi söndürücü olarak kullanabiliyorum. Bir maddenin söndürücü olabilmesi için 1. Yanmamalı. 2. Havadan ağır olmalı. Neden havadan ağır olmalı? Çünkü yanan yüzey ile hava arasında bir katman oluşturmalı. Yanan yüzeyin hava ile temasını kesmeli. Bir diğer tepkime türüm çözünme, çökelme tepkimeleri. Arkadaşlar, tuzun suda çözünmesi fiziksel. Az önce dedim ki iki tane maddeyi karıştırıyorsunuz ve çökelti oluşuyorsa, renk değişimi oluşuyorsa, gaz çıkışı oluşuyorsa kesinlikle kimyasaldır. Burada onun üzerine gideceğiz. Ancak iki çözelti karışır ve bir çökme olursa kesinlikle kimyasaldır.
İyonik bileşiklerin suda iyonlaşarak çözündüğünü biliyoruz. O yüzden NaCl'yi suya attığım zaman ortamda sodyum iyonları ile klor iyonları verecek yüklerine dikkat ediniz. Birinci kapta sodyum ve klor çözülmüş halde duruyor. İkinci kapta gümüş nitrat. Gümüş nitrat suya atılırsa Ag artı ve NO3 eksi şeklinde iyonlaşacak. Gümüş ve nitrat şeklinde. Bu iki çözelti karıştırıldığı zaman birincinin katyonu kendi anyonunu bırakır, öteki anyonu alır. İkincinin katyonu kendi anyonunu bırakır, öteki anyonu alır. Bir yer değiştirme söz konusudur. İyonik bileşik yazılırken artı yükle eksi yükleri eşitleyip Na ve NO3'ün oluşturduğu bileşik NaNO3 solu. Gümüş artı ve klor eksi arasında AgCl katısı oluştu. Ve burada gördüğünüz gibi bir iyon değişimi söz konusu ve kimin çöktüğü bize verilecek. Karıştığı zaman dipte gümüş klorür çökmüş. Çöken olduğu için biz buna çözünme çökelme tepkimesi diyoruz. Eğer çöken olmasaydı çözünme çökelme demeyeceğiz. Yani şu sonuca çıkacağız. Bu tepkimeye ismini verdirten katı oluşumudur. O yüzden net iyon denklemi daima çöken üzerinden yazılır. Bize net iyon denklemini yaz dediği zaman çökmeye katılan iyonlar gümüş artı ve klor eksi gümüş klorür şeklinde çöker. Seyirci iyonlar. Sodyum sulu çözeltide geziniyor. Nitrat sulu çözeltide geziniyor. Üründe sodyum nitrat sulu çözeltide hala geziniyor. Yani çökelmeye katılmadı. Olayı seyrettiler. Seyirci iyon o. Geriye kalanlar. Kim derse sodyum ve nitrat. Evet. Demek ki bize burada iki çözeltiyi karıştırdığı zaman net iyon denklemi sorgulanacak. Seyirci iyonlar sorgulanacak. Hangi maddenin çöktüğünü bize kesinlikle soru kökü verecek arkadaşlar. Örneğin potasyum klorür ve kurşun 2 nitrat karışırsa diyor, net iyon ve seyirci iyonlar yazınız. Potasyum iyodür ortamı K üzeri artı I üzeri eksi. Kurşun 2 nitrat 2 yukarı gidecek Pb üzeri 2 artı ve NO3 üzeri eksi. Dedik ya az önce iyon değişimi olacak. Birincinin katyonu kendi anyonunu bırakacak, öteki anyonu alacak. İkincinin katyonu kendi anyonunu bırakacak, öteki anyonu alacak. Yer değişikliği yapacaklar. K ve NO3 yükleri eşitledik. KNO3 artı 1 eksi 1 yükler eşit. Bir tane potasyum, bir tane nitrat yeterli. Artı. Fiziksel halini yazmıyorum arkadaşlar. Soru kökünden bulacağız onu. Kurşun 2 artı, iyot eksi. Artı yük sayın 2 tane, eksi yük sayın 1 tane. O zaman eksi yüklü tanecikten 2 tane kullanırsan Pb I2. Sonra soru kökünde hangisinin katı olduğunu ararsın. Büyük bir ihtimal soru kökünde size şöyle bir cümle kuracaklar. PbI2 suda çözünmez. Ya da kurşunun halojenli tuzları suda çözünmez diyecekler. Siz diyeceksiniz ki o zaman bu katıdır. O zaman bu da suludur. Net iyon çökün üzerinden yazılıyor. Çökmeye kurşun ve iyot katıldı. Kurşun üzeri 2 artı, iyot üzeri eksi. PbI2. Seyirci iyonlar geriye kalanlar. Sarıyla renklendirdiğim potasyum ve nitrattır. Demek ki burada net iyon ve seyirci iyon yazabilmeniz gerekecek. Soru kökünde kalsiyum klorür ve potasyum sülfat tuzlarının sulu çözeltisi karıştırılınca kalsiyum sülfat çöküyor. Bakın kimin çöktüğü de verilmiş. Buna göre net ve seyirci istiyor. Kalsiyum klorür artı potasyum sülfat SO4. Ortama kalsiyum 2 artı ve klor eksi. Ortama potasyum artı ve sülfat 2 eksi iyonu verecek. Birincinin katyonu kendi anyonunu bırakacak. Diğerini alacak. CaSO4. İkincinin katyonu ise birincinin katyonu ile birleşecek. KCl. Bunun katı olduğu söylenmiş bize. Ve net iyon denklemini buradan çok rahatlıkla yazarsınız. Kalsiyum 2 artı artı sülfat 2 eksi kalsiyum sülfat katısı. Geriye kalanlar da seyirci iyonlardır. Çözüm ve çökelme tepkimelerinin karakteristik özellikleri nelerdir derseniz eğer: 1. Sulu ortamda iyonlar üzerinden yürür. Tamamı. 2. Yer değiştirme tepkimesidir. 3. Kesinlikle iyon yükleri değişmez. Biz buna iyon yükleri değişmez cümlesini kuruyoruz. 12. sınıfta redoks değildir diyeceğiz. Yani yükün değiştiği tepkime türlerine redoks diyeceğiz. Ama 10. sınıfta iyon yükleri değişmez. TYT formatında iyon yükleri değişmez diyeceğiz. Çünkü bu seviyede redoks kelimesine hakim değiliz. Son tepkime türümüz TYT formatında asit baz tepkimeleri. Asit baz tepkimeleri 10. sınıfta bir daha gelecek karşımıza, 11. sınıfta ayrıntılı olarak incelenecek arkadaşlar. Önemli bazı asitler ve bazlar hidroflorik asit, hidroklorik asit, sülfürik asit, nitrik asit, asetik asit ve perklorik asit. Bazılara bakarsanız eğer 1A ve 2A'nın hidroksitli bileşikleri ve amonyak NH3. Amonyağın baz olduğunu unutmayınız. Suda çözündüğü zaman ortama H artı iyonu veren asit, OH eksi iyonu veren bazdır. Asitler bazlarla birleşip tuz ve su oluşturur. Şimdi tepkimeye dikkat ediniz. Bazlar suda iyonlaşarak çözünür. NaOH'ı suya atarsam eğer Na artı ve OH eksi şeklinde iyonlaşır. Asitler de kovalent yapılı olmalarına rağmen suda iyonlaşarak çözünürler. H artı ve Cl eksi. Çözünme çökelmede anlattığımız kavram burada da geçerli. Birincinin katyonu kendi anyonunu bırakır, ikincinin anyonunu alır. İkincinin katyonu kendi anyonunu bırakır, birincinin anyonunu alır. Na artı Cl eksi arasında NaCl sulu çözeltisi oluşur ve H ile OH da zaten bize suyu oluşturur. H2O sıvı. Burada arkadaşlar yine bir yer değiştirme var. Yine sulu ortamda gerçekleşiyor. Yine iyonlar üzerinden yürüyor. Aslında nötrleşme kelimesi şudur. Nötrleşme demek pH eşittir 7 demek değildir. O nötr kelimesi. Nötrleşmek demek asitten gelen H artı ile bazdan gelen OH eksinin birleşip su oluşturması demektir. Şu tepkime. O yüzden asit baz tepkimelerinde, daha doğrusu nötrleşme tepkimelerinde net iyon denklemi daima bu tepkimedir. Eğer bir asitle bazı karıştırıyorsunuz, üstteki tepkimeyi yani net iyonu göremiyorsanız o tepkimeleri biz nötrleşme demiyoruz. Notumuz o. Örneğin amonyak oda koşullarında gazdır. HCl oda koşullarında gazdır. İkisini karıştırdım. Birisi baz, ikincisi asit, susuz tuz olan amonyum klorür oluşturur. Bu tepkimede gördüğünüz gibi su oluşmamıştır. Yani H artı OH H2O tepkimesini göremiyoruz. O yüzden bu tepkimeye biz nötrleşme demiyoruz. Ama asit baz tepkimesi deriz. Problem değil. Aynı tepkimeyi bana NH3 sulu artı HCl sulu şeklinde yazsaydı NH4 sulu, NH4Cl sulu. Derdim ki ortamda su var, sulu ortamda gerçekleşiyor ve bu tepkime benim için nötrleşme olur. O suyun oluşumunu 11. sınıf hidroliz tepkimesini anlatacağız arkadaşlar. Şimdi geldik asit baz tepkimelerin genel özellikleri. Asit baz tepkimelerde çözünme çökelme gibi bir sulu ortamda iyonlar üzerinden yürür. Tamamı yer değiştirmedir. Ve iyon yükleri bunların da değişmez.
Yani hiçbir asit baz tepkimesi redoks değildir. Ve bütün asit baz tepkimeleri de yine egzotermik özelliktedir. Tamamı egzotermiktir. Bize herhangi bir asit baz tepkimesi verilir, denkleştirmemizi isterse alüminyum ortama alüminyum 3 artı OH eksi verir. H artı ve CO3 2 eksi verir. Birincinin katyonu kendi anyonunu bırakır, ikincinin anyonunu alır. Burada artı 3 ve eksi 2. 6'da eşitlenir. 6'da eşitlenmesi için bu arkadaştan 2 tane almam lazım. Bundan da 3 tane almam lazım. Ve tepkimede Al2 parantezinde CO3 3 şeklinde tuzun formülü yazılır. H ile OH'ın birleşimi de zaten su oluşturur. Denklemi denkleştirmem istersen hidrojen oksijen dışındaki atomlarla başlarım. Alüminyum bir tane, burada 2 tane. Hemen oraya 2 yazarım. Karbon burada bir tane, burada 3 tane. Buraya da 3 yazarım. Hidrojen 2 çarpı 3 6 burada var. 3 çarpı 2 6 da burada var 12. 12 alması için buraya 6 yazarım. Oksijen 2 çarpı 3 6 burada var. 3 çarpı 3 9 da burada var. 15. 3 çarpı 3 9. 6 da burada var. 15. TYT formatında ve 10. sınıf formatında tepkime türleriyle ilgili bilmeniz gerekenler bunlar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda kimyasal hesaplamalar, denklemli miktar geçişleri, artanlı problemler, yüzde verim problemleri ve formül bulma problemlerini çalışacağız.